Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hazırladığım programa uyabiliyor muyum? Onunla ilgili bilgi vereyim. Tabii ki programı bayağı bir abartmışım çabucak bitireyim diye. Yani programa kendim uyabileceğim kısımda bir iki tane kısımda kıstım birazcık, öyle diyeyim. Bir tane de bir şey ekledim. Eklediğim şeyi söyleyeyim. 10 sayfa Türkçe kitabı bitir dedim. Mesela şu şekilde. Hani onu daha yapamadım hepsini ama elimde şöyle bir kitap vardı benim, göstereyim. Uzman Kariyer'in şöyle bir performans paragraf. Bunu bir bakayım dedim, tamam mı? Şu 12. sayfaya kadar yaptım. Pek beğenmedim bu kitabı. O yüzden bu bir köşede kalsın diyorum. Onun yerine şu PEGEM'in ezber bozan var ya, onu almıştım. Bunu çözeceğim. Günlük 10 sayfa diye belirledim. Yapabilirsem, daha dediğim gibi yetiştiremediğim kısımlar var. Şimdi öncelikle pazar gününü almıyorum. Burada hep silgi tozları var çünkü ders çalışmıştım, daha temizlemedim. Şimdi o kısmı almadım. Ne kısmı almadım diyordum ya. <laughs> Kafam karıştı. Neyse işte pazar günü şey yapmadım. Yani pazar günü geç başladığım için çalışmaya. Sanki bunu pazartesi gibi düşünün. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe diye düşünüyorum ben o şekilde. Ve pazartesi günü diyeyim. Şu gün yani. Programımı gayet uyguladım. Hatta hiçbir şey değiştirmedim. Azalttığım şeyi söyleyeyim size. Yelda Hoca'nın 10 video izlenecek dedim ya, bunu 5 videoyu izledim. Çünkü zaten Yelda Hoca'nın videoları 50 dakika, 1 saat süren videoları var yani. 10 video demek 10 saat demek. Hadi hızlandırarak izle demek yine 5 saat. Yani benim zaten o kadar süre çalışmıyorum. Nasıl diğerlerini yetiştireceğim diyerekten bunu 5 videoya indirdim. Ondan sonra başka da indirdiğim şey şu o 10 deneme vatandaşlık, işte 10 test kitaptan vatandaşlık, bunu 5 denemeye 5 test kitabı indirdim. Ekstra olarak 10 sayfa Türkçe ekledim işte. Bunu bugünü bitirdim tamamen. Bu pazartesi gününde yapamadığım şeyler var işte. 2 video Aker hocadan dinleyeceğim işte. Bunlardan yapamadığım kısımlar var şöyle gördüğünüz üzere. Yani şu 4 günü tamamlayacağım. Bugün nasip olursa elimden geleni yapacağım ve tamamlayacağım. Yarına inşallah bırakmamaya çalışacağım o şekilde. Videom yine sabote edildi. Ne dediğimi ben unuttum. İşte o şekilde. Bugün bitirmeye çalışacağım nasip olursa. Bakalım bitecek mi? Biterse kısa 15 saniyelik short videolar var ya, onunla haber veririm diye düşünüyorum. İşte daha ta mesela şunu pazartesi, şunu salı düşünürsek salı günden yapamadığım kısımlar var. Onu bitireceğim, onu bitireceğim. En azından 5 video Yelda Hoca en zor kısmı hallettim. O bitti yani. Öyle mi bakın? Bir günlük programda neler var onları sayayım.
Şu 3 günde vatandaşlık var. Bugün tarihe de geçmem gerekecek. Yani yandım. Bakalım bitirebilecek miyim? 20 soru problemler, 2 video sayısal mantık, 5 video geometri, 5 video Yelda Hoca Türkçe, 2 video Aker Hoca sözel mantık, 5 video Rüştü Hoca, 50 dakika Kadir Gümüş, 50 soru matematik, 5 video kendi matematik videolarımdan, 20 video kendi vatandaşlık videom, 5 deneme, 5 test kitap vatandaşlık, 5 deneme vatandaşlık da yine 10 sayfada Türkçe kitabından. Bu pazartesi, salı, çarşamba gününün programı. Perşembe gününün programında da bu vatandaşlık yerine 100 sayfa tarihten kitap okuma, 5 video, bu da 10 video yazmışım. Bunu 5 videoya indirdim. 5 video Ahmet Karakuzu'dan dinleme, 5 deneme, 5 de test kitabından şeklinde ekledim. Yani bakalım bugün çabalayacağım. Ne kadar olacak bilmiyorum ben de. Şu anda şurada göstereyim size. Geometride 17. videodayım. 20 dahil 20. videoya kadar gelmem gerekiyor. O zaman buradan şu tikimi de atmış olacağım. 5 video geometri bitti. Tik tik atması çok zevkli. Bu şekilde. Bayağı bir uzadı video. Karma karışık oldu ama bunu yükleyeceğim. Artık bir daha çekemem. Görüşmek üzere.